Okay.
Okay.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Las Vegas konserlerini tamamlayan Bangtan yurda dönmek için yola çıktı. Kore medyası Bangtan'ın 19 Nisan sabahı Kore'ye döneceğini bildirdi ancak Namjoon'suz. Namjoon hariç bütün üyeler Amerika'daki tüm programlarını tamamlamışlar ve Kore'ye dönmek için yola çıkmışlar. Namjoon Las Vegas'ta kalmış. RM3 geliyor bu kez eminim. Yoksa niye tek kalsın orada? Hatırlayın, konserden sonra açtığı yayında mixtape üzerinde çalıştığından bahsetmişti. Ayrıca mixtape'inde beklenmeyen bir işbirliğine hazırlandığını da söylemişti. Bugün Spotify'daki profili de güncellenmiş, mono albüm kapağı olmuş. Merak çok kötü bir hastalık. 5 dakikada nikah kıyılabilen bir ülkede bir başına kaldı, eyvahlar olsun. Vegas'a kaptırmasak bari böyle değerli bir mücevheri. Şaka bir yana, bilinmezlik beni delirtiyor. Bu yıl çok fazla sürprizle karşılaşacağız gibi duruyor. Umarım o da sağ salim döner. Ve umarım kalma sebebi işbirliği ise bunun için de bir klip çeker. Taeyong'a da Pokemon'lu yara bantlarını bırakmış. Yani ondan başka Pokemon aşığı mı var? Bir ben bir o. Taeyong ve üyelerin paylaşımlarından günün özetinde bahsedeceğim. Ancak Taeyong'un yarasından bahsetmek istiyorum çünkü ben görürken çok korktum. Uçağa binmeden evvel fotoğraflar çekmiş. Birinde bacağında iki yara bandı var. Ne oldu acaba diye merak ederken bunu atıp son gün olduğu için dün fazla heyecanlandım galiba yazmış. Ne hale gelmiş bacağı, kafayı yiyeceğim. Dünkü konserde kendini yaralamış şapşal. Konu ARMY oldu mu hiçbiri kendine dikkat etmiyor. Her bir ARMY'nin gözünün içine bakacağım, onlarla eğleneceğim diye kendini incitmiş. Bir de dün kendini üyelere yük olmuş gibi hissettiğini söyleyen Seokjin'i döveyim mi diyordu konserde. Ben de seni döveyim o zaman. Sabah bu görüntüyü gördüğümden beri içim acıyor. O yaradan hariç bacağın üstüne doğru başka yaralar da var. Belki bileniniz vardır. Taeyong daha önce bahsetmişti. Onun halk arasında kurdeşen adı verilen bir tür cilt hastalığı var. Böyle vücut ısınız arttığı zaman, çok terlediğiniz zaman cildinizde kızarıklık, leke, kaşıntı ve döküntü yapar. Taeyong bu konuda çok sıkıntı çektiğini, tedavi gördüğünü söylemişti. Çok fazla çalışıyor, çok fazla performans pratik yapıyor. Haliyle bu rahatsızlıkla sayamayacağımız kez karşılaşıyor ve bize hiç belli etmiyor. Bu çocuklar işlerini aşkla yapıyor. Gerçek sanatçılar olduklarını o kadar çok kanıtlıyorlar ki. Bu fotoğrafı görünce aniden bu rahatsızlığı geldi aklıma. İyice moralim bozuldu. Son zamanlarda aklımdan çıkmıştı. Bacağı böyleyse kim bilir o kadar terlemeye, pratiğe, konsere vücudu ne hale gelmiştir. Jin'i de zaten atlatamadım hala. Kısa bir süre sonra bunu ve tüm yüklediği hikayeleri sildi. Çoğu kişinin görmediğine eminim. Sildiğini görünce gel kafamdan da sil kolaysa dedim. Hiç tahammülüm yok incinmelerine. Kendi kardeşlerimin canı yanınca ne hissediyorsam aynı şekilde hissediyorum. Sağ salim Kore'ye varırlar, güzelce dinlenirler umarım. Namjoon'umu da Allah'a emanet ettim. İşini bitirip döner inşallah bir an önce. Akşam özette Taehyung'un sildiği bütün hikayeleri ve üyelerin paylaşımlarını konuşuruz. Sizi morluyorum iyikilerim, yorumlarda buluşalım. Sizin neler düşündüğünüzü çok merak ediyorum.